Gerek iç gerekse dış mekanda estetik özelliği yanı sıra güvenlik amacıyla da kullanılan ferforje usta ellerde işlendiği takdirde yıllara meydan okuyor, deforme olmuyor. Yurtdışı projelerine de imza atan Arsaş Tasarım demire dair tüm ihtiyaçlara yanıt veriyor. Bina ve daire içi uygulamalara estetik özellikler katan ferforje, bina dışında başta güvenlik için tercih ediliyor. Arsaş Ferforje Paslanmaz Çelik, sektörde 1990'lı yıllara dayanan tecrübeden aldığı güçle kaliteli ve dikkat çeken uygulamalar yapmak üzere 2006 yılında faaliyetine başlıyor.
Aile şirketi olarak devam etmekteyken 90'lı yıllarda yani oradan bir aldığımız bir güçle öğrendiğimiz sanatı daha çok geliştirerek bugünlere taşıyarak 2006 yılında da kendimize ait yani kendime ait yeri kurmayı düşündüm.
Demirin yapıda kullanılacağı her uygulama uzmanlık alanımıza girer diyen Genel Müdür Ramazan Aktaş, tek merkezden çözüm üretmemiz tercih edilmemizin başlıca nedenlerinden diye devam ediyor.
Demirle ilgili bütün ürünlerde çözüm uygulayabiliyoruz. Bunu şöyle diyelim, açalım isterseniz. Ferforje sanatsal ürünlerde, ferforje işlerimizde, demir doğrama, çelik konstrüksiyon işlerinde, paslanmaz korkuluk ve paslanmaz dekorasyon işlerinde birçok alanlarda A'dan Z'ye hizmetlerimiz oluyor. Bir inşaat ya da bir yapıya girdiğimiz zaman sınırlı kalmıyoruz. Yani bu işleri özel konut ya da villa gibi yerlerde bırakmıyoruz. Komple inşaat firmalarının istemiş olduğu A'dan Z'ye, mesela bir inşaatın yapılımında kullanacak olan bütün demir ürünlerini çözerek müşterimizin bütün isteklerini yerine getiriyoruz. Yangın kapıları, sığınak saç kapıları, yani demirle ilgili bütün ürünlerimizi biz çözebiliyoruz.
İnşaat sektörünün canlandığı bahar mevsimiyle birlikte iş yoğunluklarının arttığını dile getiren Aktaş, en çok talep gören hizmetlerini sıralıyor.
Bireysel olarak da çalışmalarımız genelde duvar üzeri ferforje korkuluklarda, bahçe giriş kapıları, raylı sistem, raylı kapılarda, yaya kapılarında. Mesela raylı kapılarda motoruyla birlikte ürünlerimizin satışı oluyor. Anahtar teslim olarak yapıyoruz. Otomatik kapılarımız oluyor. Genelde balkon korkulukları, iç merdiven korkulukları. Bunların yanı sıra da ferforje pencere korkulukları.
En yeni ürünleriyle Ankara Yapı Fuarı'nda yerlerini aldıklarını dile getiren Ramazan Aktaş, paslanmaz pencere korkuluğunun oldukça ilgi gördüğünü söylüyor.
Yeni çıkarttığımız bir ürün var. Paslanmaz pencerede de cumbalı pencere dediğimiz bir sistemimiz var. Tam arkamızda duruyor da. Arkamızdaki ürün, onu fuar standımıza yeni koyduk mesela. Şu an Ankara'da bir iki yerde uyguladık. Özel konutta. Ayrancı'da uyguladık.
bu tarz ürünlerden daha çok talep oluyor.
Müşteriden talep gelmesi ardından keşif yapılıyor ve hızla imalata başlanıyor. Yapılan her iş referans oluyor Ramazan Aktaş ve ekibi için. Verilen sözler zamanında yerine getiriliyor.
Genelde 10-15 gün bir zaman dilimi veriyoruz. Buna çok özen gösteriyoruz. Çünkü sözümüzün yerine gelmesi gerekiyor. Zaten müşterilerimiz de şu ana kadar ayakta kalma sebeplerimizin biri de bu. Gereğinde zamanında yerine götürüp sağlam ve güzel bir şekilde teslim edip müşterilerimizle memnun ayrıldığımızdan dolayı, sözümüzün yerine gelmesinden dolayı bundan kaynaklanıyor. Çünkü her yaptığımız bir işi biz her zaman bir bayrak olarak hedef aldığımız için müşterilerimizin memnuniyeti ön plana çıkıyor.
Piyasada ince malzemelerle çok ucuza iş yapıldığını da belirten Aktaş, uzun vadede dayanıklı ürünler talep ediliyorsa tüketiciler kalite önceliğiyle hareket etmeli diyor.
Malzemenin kalitesi, kalınlığı, ağırlık birimi aynı malzemeyi bir başkasına yaptırdığınız zaman teraziye ya da bunu kantara koyduğunuz zaman daha ince ve daha basit bir malzeme alıyorsunuz. Fiyat anlamında da size ucuz gelebilir ama hani bu ürünlerin kalitesine dikkat etmeniz gerektiğini söylüyoruz. Bunun yanı sıra da atölyemize giren bir ürün fabrikadan biz ham olarak alıyoruz. Kendi atölyemizde yeterli ekipmanlarımız var. Kendi makinelerimizde bunları işleyerek kıvama getiriyoruz.
Atölyede her ürün Genel Müdür Ramazan Aktaş'ın kontrolünden geçiyor.
Çalışan arkadaşlarımız kendi firmamızda ilk baştan başlayarak ustalık, yani ustalık aşamasına kadar bu firmada çalışan arkadaşlarımız. Yani en az çalışanımız 6-7 yıllık, yani daha uzun süreli çalışanlarımız da var. Kaliteli bir işçilik olarak sergiletiyoruz. Bizzat ürünün atölyeden işlenirken bizzat kendim, atölye müdürü de tabii bunu kontrol ediyor ama kendim de bizzat atölye içerisine inerek ürünün kontrolünü yaparak ürünün kaliteli bir şekilde gelmesini sağlıyorum.
İtinayla temizlenen ürün daha uzun süre kalitesini koruması için elektrostatik toz boyayla boyandıktan sonra fırınlanıyor. Dayanımı artırılan ürüne 10 yıla kadar garanti veriliyor.
Kalite kontrolünü yaparak boyaya sevk ediyoruz. Şu an çoğu sektörde, yani bizim sektörümüzde tekrar yaş boya, tabanca boya sistemi kullanılıyor ama biz bunu tabanca boya sistemini açtık. Fırın boya sisteminde biz bütün ürünlerimizi fırına sokarak 200 derece ateşte pişirerek ürünün üzerinde kemikleşmesini sağlıyoruz. Bu da kalitemizi biraz daha arttırıyor. Biz ürünlerimize 8-10 yıla kadar garanti kapsamına sokuyoruz.
Kalitenin üretim sürecinin geneline yayılması özellikle dış mekanlarda ürünlerin mevsim koşullarından etkilenmemesi sonucunu doğuruyor.
Mesela kış mevsiminde, mesela çevre korkuluğundan bahsedelim. Kar yağıyor ya da yağmur yağıyor. Aynı arabanın üzerindeki boya gibi, yani o şekilde bir yüzeysel şey var, kayganlığı var. Karı tutmuyor, yağmur suyunu tutmuyor. Aniden yani suyu aldığı gibi kendini bırakıyor aşağı doğru. Demir içerisine su işlemiyor.
When I am with you, there's no place I'd rather be.
Projeleri Ankara ile sınırlı olmayan firma, Türkiye geneline ulaşmasının yanı sıra yurt dışı projeleriyle de adını duyuruyor.
Biz sadece Ankara'yla sınırlı kalmıyoruz sizin dediğiniz gibi. Türkiye'nin birçok şehirlerinde iş yaptık. Şimdi bunlar tek tek sayarsak bayağı bir zamanımız alacak. Yani tatil yörelerine daha çok bu ürünlerimizin pazarlaması oluyor. Bunun yanı sıra yurt dışında Kazakistan, Ukrayna, bunlara tabii saydığım ülkelere bir defa değil yani birçok defa gitmiş durumdayız. Çünkü orada kaliteli yaptığımız hizmet görülünce sürekli yapmış durumdayız. Son zamanlarda Irak'ta bir iş yaptık. Irak üzeri çalışmalarımız oldu. Tabii bunun yanı sıra mailler geliyor yurt dışından web sitemize. Onlarla da proje bazlı çalışıyoruz. Mesela biz kendimiz gitmiyoruz. Buradan sevkiyatlarımız oluyor. Daha önceki yıllarda Fransa'da bir özel bir firmayla çalışmıştık. Fransa'ya bir sevkiyatımız olmuştu. Yani yurt dışında da bu tarz şeylerimiz, çalışmalarımız oluyor.
Genel Müdür Ramazan Aktaş sözlerinin sonunda ferforje, paslanmaz ve çelik işlerinde daha geniş ürün yelpazesine ulaşıp yüksek kalite standardında hizmete devam edeceklerini ifade ediyor.
Gerek yurt içinde gerek yurt dışında yelpazemizi sürekli artırarak çalışmaya devam edeceğiz. Müşterilerimizin de en ufak bir şey de istemiş olduğu bizden çalışmalarında ön keşif olarak keşif yaptırmak istediklerinizde biz hani iş büyüklüğü veya küçüklüğü olarak göz ardı etmeden yerlerine giderek müşterilerimizin memnuniyetini sürekli sağlamak hedefimiz. En büyük hedeflerimizden biri olacak. Ürünlerimizin de ürün teslimatından sonraki zamanlara, ürün tesliminden sonraki zamanlarda da sürekli arkasında durmak en büyük hedefimiz ve gayemiz.